Ukbe bin Ebi Muayt, Peygamberimiz aleyhisselama Mekke'de secdede iken yapılmayacak işkenceleri yapan müşriklerin azılılarından olup, Kabe'de secdede iken Peygamberimiz aleyhisselamı boğmaya kalkışmış, Peygamberimiz aleyhisselam Hazreti Ebu Bekir tarafından kurtarılmıştı. O müşrik bir defasında, göreceksin pek yakında beni atlı olarak karşında, saplayıp duracağım mızrağımı, sulayacağım onu kanınızla, kılıç da bırakmayacak sizin hiçbir örtülü yerinizi, demişti. Peygamberimiz aleyhisselam onun bu sözlerini işitince, Allah'ım onu boğazlanacak yerinin üzerine yüzü koyun düşür, diye iki etmişti. Ukbe bin Ebi Muayt, Kureyş ordusunun bozguna uğradığı sırada atının başını yenip kaçamamış. Abdullah Bey Selime de onu yakalayarak esir etmişti. Irkuz Zabya'da bulunulduğu sırada Peygamberimiz aleyhisselam Ukbe bin Ebi Muayt'ın boynunun vurulmasını emir buyurunca Ukbe, vah yazık bana ey Kureyş cemaat, şunlar arasında burada ne diye bir tek ben öldürülüyorum?